Ee, tabii e, kolay maç yok ligde. Ee, özellikle e, burada gelmek ve oynamak da zor e, bir deplasmanı. Samsunspor'un e, bir e, maç temposu avantajı olabilir. Çünkü sezonu gerçekten e, maçın içerisinde belki ilk devre bir on dakikası, ikinci devrenin belki bir sekiz dakikası e, rakibe biraz daha fazla top bıraktık e, olabilir. Ama sonuçta dengeli bir maç oldu. Çok e, şöyle bir yanlış e, hatırlayabilirim ama belki iki tane bir net pozisyon verdiğini fazlasını hatırlamıyorum. Tabii ortalar geliyor, kare vuruşlar var, kornerler var ama çok bir net pozisyonu verdiğini hatırlamıyorum. Karşımızda da bayağı iki üç tane çok net pozisyonu var. Son dokunuşu yapamadık. Son dakikalarda özellikle iki tane net pozisyonu var. Sonuçta da e, hak ettiğimiz bir e, puan e, kazansaydım tabii ki daha çok mutlu olacaktım. Mağlup olsaydım onu da diyebilirdim. Her iki takım da bu maç kazanabilirdi dedim. Sonuçta da e, herkese puan düştü bugün. Rakip takıma da tebrik ediyorum. E, gelen maçlara da başarılarımızı dilemek istiyorum.
We got one point. Um, we did our best. Um, we also saw we missed uh, many offense players, and today was not enough uh, um, to win this game.
Herkese öncelikle e, iyi akşamlar diyerek başlamak istiyorum. Açıkçası basın toplantısını da çok kısa tutabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü e, çok fazla da konuşulacak bir şey yok. Sonuç e, sonuca e, dair bir şey söyleyecek olursam sonucun adil olduğunu söyleyebilirim. E, iki takım da çok fazla gol fırsatı yakalayamadı diyebilirim. Sonuç olarak bu sebepten dolayı da oyun sıfır sıfır bitti ve puanlar paylaşıldı. Biz, biz de bir puan aldık. Tabii takım olarak elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık ancak birçok ofansif oyuncumuzdan da yoksun bir şekilde oynamak zorundaydık. Ancak göstermiş olduğumuz performans yeterli değildi kazanmak için. Açıkçası takımda herhangi bir sıkıntı olduğu ya da oyuncuların arasında bilinçli bir şekilde pas vermeme gibi bir sıkıntı olduğu hakkında herhangi bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Bunu net bir şekilde söylemem gerekiyor. Ee, tabii antrenmanlarda neleri yapmamız gerektiğini en iyi şekilde zaten çalışıyoruz. Elbette ki bütün maçları izlediğim gibi bu karşılaşmayı da izleyeceğim ve neleri eksik yaptığımızı e, güzel bir şekilde analiz edip göreceğim.
Takım ruhu zaten e, takımımızda mevcut. Herkes birbirine gayet saygılı ve e, ikili ilişkilerde gayet güzel seviyede. Sonuç olarak bugün dar bir kadroyla oynamak zorundaydık. Elbette geliştirmemiz gereken, daha iyi yapmamız gereken şeyler elbette ki olacak. Geçen seneye baktığımızda oyuncular bu biraz daha kolaydı. Açıkçası bunu sağlamak biraz daha kolaydı. Çünkü birbirleriyle beraber oynayan bir sene boyunca birbirlerini tanıyan oyuncular mevcuttu. Tabii bu sene bu seneye baktığımızda sonuç olarak bize katılan birçok oyuncumuz oldu ve bu oyuncuların birbirlerini ya da oynama şekillerini anlamaları açısından biraz daha zamana ihtiyaçları olduğunu söyleyebilirim. Tabii takım olarak çok fazla e, çalışmamız gerekiyor bu konu hakkında ama takımda herhangi bir sıkıntı yok. Sebebine gelecek olursak gol atamamakla alakalı. Ee, tabii bu benim şahsi düşüncem. Ben ceza sahasında yanlış pozisyon aldığımızı söyleyebilirim. Bazen de ceza sahasına az oyuncuyla girmemizden ötürü gol atamıyoruz. Elbette ki beklentilerin de yüksek olduğunun farkındayız. Dediğiniz gibi son iki karşılaşmadan beş puan kaybederek ayrılıyoruz ve bugün bir puan aldık. Elbette bu yeterli değil. Ee, sonuç olarak Antalyaspor'a karşı kaybettik ve bugün ise bir puanla ayrılıyoruz. Şimdi pazar günü oynamamız gereken çok çok önemli bir karşılaşma var ve çok daha iyi bir performans göstermemiz gere- gerekiyor ki e, kazanabilelim ki zaten bu her karşılaşmada olduğu gibi pazar günü oynayacağımız karşılaşmayı da kazanmak istiyoruz. Tabii gol atamamanın sebeplerini sordunuz. Şunu da bugün belirtmem gerekiyor. Bugün net anlamda iki üç pozisyona da girdik. İyi fırsatlarda yakaladık aslında. Net diyebileceğimiz iki üç fırsat yakaladık. Ceza sahasına girdiğimizde biraz daha kafamızı kaldırabilsek. Ee, mesela bir pozisyon vardı. Marius'a vermek yerine Antony'ye çıkar, e, çıkarabilmiş olsaydık tamamen boştaydı. Ee, son kararlarda, o son paslarda ne yazık ki doğru tercihler yapmıyoruz. Bu sebepten dolayı, bu sebepten dolayı gol atamadık.